Ekrem İmamoğlu denilen başka bir FETÖ'nün ikinci tercihi, P K K'nın ikinci tercihi olan bir isim daha var, değil mi? O da olsa İYİ Parti bunu destekliyordu. Orada aslına bakarsanız İYİ Parti'nin yöneticilerinin, egemenlerinin bir çıkar şeyi vardı, ilişkisi vardı. O çıkar ilişkisini devam ettiremeyeceği için Kemal Bey'le aynı ölçüde, aynı e, düzlemde o sebepten dolayı daha farklı bir yaklaşım içerisinde oldular. Ve bir şekilde Allah hata yaptırdı. Kalktılar ve sonra birileri oturtturdu oraya. Yani e, bu e, bu süreç o açıdan bakıldığı zaman e, ciddi anlamda karizmasını çizdi.
Enteresan, evet şeyde.
Çizdikten sonra da e, çıksın da orada rezene çayından bahsetsin. O kendisinin kendisinin o akşamki yüz ifadesi bir şeyleri kendisine verilmiş, bir şeyler verilmiş, bir şeyler söylenmiş, e, neyse artık yüz ifadesi onun ne kadar hazımsız olduğunu gösteriyor.
Evet, o gerginliği gösteriyor. İlk defa siyaset tarihimizde belki ilk defa böyle bir seçime giriyoruz. Çok çok fazla boyutu tartışıyoruz hocam.
Bakın, bakın bu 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 yüzyılın seçimi, bu yüzyılın seçimi ve bu yüzyılın seçimi olan seçim, e, bu seçim iki bin yirmi üç seçimi, on dört Mayıs'taki olacak seçim sadece bizi ilgilendiren bir seçim, seçim değil.
Araştırıyorsunuz ya, o yüzden çok boyutlu.
Bizim coğrafyamızı ilgilendirmekle birlikte manşet atmışlar ya, e, iki bin yirmi üçün en önemli seçimleri Türkiye'de olacak diye.
Dünyayı ilgili. Tabii tabii.
Biden'ın da gözü burada, eli de birilerinin üzerinde ama netice itibariyle bakıldığı zaman buradaki çıkacak sonuç, AK Parti'nin tüm hatalarına rağmen, AK Parti'nin tüm hatalarına rağmen bir şekilde diğerleriyle mukayese edilince çok böyle e, mübarek bir noktaya geliyor. Bakıyorsunuz karşıda kim var? Karşıda P K K var. Karşıda işte şurada P K K'nın bayrağı, Duran Kalkan'ın arkasında durduğu çaputu, işte sözde bayrağı.
Çaputu.
Burada da al bayrak var. Yani al bayrağın yanında kendisini konumlandırmak isteyen, konan nihayetinde konumlandıracak bir kitle var. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki o seçmen kitlesini bir şekilde İYİ Parti'deki seçmen kitlesinin Muharrem İnce'ye yönelme sebebi de odur. Muharrem İnce'nin kendisini doğru konumlandırabilirse önümüzdeki süreçte ciddi bir noktaya taşıyabilir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi ekseninden kaydırılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içi boşaltılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden Türk bayrağı çıkarılmıştır. Kim çıkardı? Sen mi çıkardın onu? Oradaki Kemal Kılıçdaroğlu çıkardı.
İşim olmaz.
Yani orada çıkardı, adam geldi. Türk, e, Türk bayrağını arkadan kaldırttı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ambleminin, o bayrağın arkasında röportaj verdi. Yani bu bu P K K'ya hazırlayan önemli adımlardan birisiydi.
Aslında bir, bir
Bunu, bunu nasıl görmezden gelebiliriz?
evet, yani bu çok, evet, yani çok uçlarda e, uçlarda bir takım şeyi tartışıyoruz aslında.
O bayrak, o, ba, o bayrakta benim dedemin kanı var, senin dedenin kanı var, hepimizin atalarının kanı var, değil mi? Bizim bayrağımız niye al bayrak olmuş?